Evet sevgili arkadaşlar, şimdi 23. soruyla devam ediyoruz. Burada hem türev hem integral sanki bir aradaymış gibi geliyor. Dik koordinat düzleminde gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı ve sürekli bir f fonksiyon türevi olan f türev fonksiyon grafiği şekilde gösterilmiştir. F5 eşittir f20, o da 0'a eşit olduğuna göre f fonksiyonun yerel minimum değeri kaçtır diyor. Şimdi ben buradan yerel minimum eksiden artıya geçen değerdir. Mesela buraya a dersem eksiden artıya geçtiği için f5 de 0, f20 de 0 ise o zaman biri bunun sağındadır, biri bunun solundadır. O zaman 5 buradayken 20 buradadır. Buradan yola çıkarak diyoruz ki integral 5'ten 20'ye f türev x dx. Burası ne diye çıkar? Fx diye çıkar 5'ten 20'ye. Yani bu f5 eksi f20 değil midir arkadaşlar? Eşittir 0. F5 değerimize bakalım. F5'in bulunduğu, yani F5'ten F20 birbirine eşit oluyor arkadaşlar o zaman. F5 değerine baktığımız zaman bakın bu F5 değeri şu alan bölgesini veriyor. Şuraya bakalım. F5'in bulunduğu alan burası 5 eksi a eksi 5'tir. Yani şu alan 2a eksi 10. Bu alan burası 20 eksi a'dır. Burası da 60 eksi 3a'dır. 2a eksi 10 eşittir 60 eksi 3a oldu. Buradan 5a eşittir 70'ten a 14 oldu. Şimdi a'nın bulunduğu burası 14. Şimdi gelelim integral 5'ten 14'e f türev x dx. Burası f türev x dx fx diye çıkar 5'ten 14'e. Burası da f14 eksi f5'tir. Eşittir. Alttaki alana bakalım. Bakın 14 bulduğumuza göre şurası, şu uzunluğumuz 9 gelir. A yerine 14 yazarsanız. Şu alanımız da 18 gelir. X ekseninin altında olduğu için bu alan eksi 18 alandır. F5 de 0 değil miydi? F14 eksi 18 olur. Cevap Adana olur arkadaşlar.